Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Sivas'ta geçirdiği trafik kazasında vefat eden müzisyen Yeliz Aykaç son yolculuğuna uğurlandı. Aykaç'ın kızı ise hala maalesef yoğun bakımda. Müzisyen Yeliz Aykaç önceki gün iki yaşındaki kızı Beliz Aykaç, kendisi gibi müzisyen eşi Burak Aykaç ve kayınvalidesi Seher Aykaç, kayınpederi Muharrem Aykaç ile memleketi Sivas'a bayram tatilini geçirmek üzere yola çıktı. Muharrem Aykaç'ın kullandığı otomobil Divriği'de kaza yaparak takla attı. Kazada otuz iki yaşındaki Yeliz Aykaç vefat ederken kızı Beliz Aykaç ise maalesef ağır yaralandı. Ailenin diğer üyeleri ise kazayı hafif yaralı olarak atlattı. Kazadan sonra iki yaşındaki Beliz Aykaç Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'nde yoğun bakımda tedavi altına alındı. Yeliz Aykaç için Gazi Cemevi'nde cenaze töreni düzenlendi. Eşi Burak Aykaç, annesi Arife Kılıç, babası Muzaffer Kılıç, kayınpederi Muharrem Aykaç ve kayınvalidesi Seher Aykaç taziyeleri kabul etti. Eşi Burak Aykaç cenaze namazı öncesinde hastaneye yatan, hastanede yatan kızı için dua isteyerek "Meleğim gitti. Dünyanın en iyi insanıydı. Çorabıma kadar ütülerdi. Benim bülbülüm gitti. Ona albüm nasip olmadı. Hatta bagajı doldurduk. Ona videolar çekecektik köyde, olmadı. O da çok hevesliydi, ben de öyle. Olmadı. Çocuğu çok kötü durumda şu anda. Herkesten dua bekliyorum" dedi. Törene katılan Erdal Erzincan ise şunları söyledi. İkisi de dünya tatlısı, dünya iyisi. Ben bu kadar paylaşımcı bir birliktelik görmedim. Böyle bir köz kimsenin başına, yüreğine düşmesin. Ma- maalesef böyle bir acıyla baş başa kaldık diye konuştu. Cenaze namazı öncesi Yeliz Aykaç'ın tabutu başında saz çalarak deyişler okundu. Aykaç Hasdal mezarlığına defnedildi. Sevgili izleyicilerimiz, bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın.